Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 7. sınıf Fen Bilimleri bursluluk soru çözümü yapacağız. O zaman vakit kaybetmeden hemen soru çözümüne başlayalım. İlk sorumuzla devam edelim. Adını Galileo Galilei'den alan Galileskop'un kökeni 1600'lü yıllara kadar dayanır. 1610 yılında gözlemlenen cisimleri yaklaşık 30 kat büyütebilen mercekli bir teleskop geliştiren Galileo, bu teleskopla Galileo uyduları olarak bilinen Jüpiter'in uydularını keşfederek gökbiliminde teleskop çağını başlatmıştır. Buna göre teleskopla ilgili, optik teleskopla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyoruz. Birinci öncülümüze bakalım. Ayna ve merceklerden yararlanarak uzayı gözlemlemeyi sağlar. Evet, doğru bir ifade. Gözlem evlerine ve uzaya kurulabilir. Hayır, bunu alamıyorum. Üçüncü öncülümüze bakalım. Teleskopun icadı ile gökbilimi incelemelerinde kolaylık sağlanır. Evet, doğru bir ifade. Yani baktığımız zaman cevabımızın B seçeneği olduğunu çok kolaylıkla söyleyebiliyoruz. Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda ışık kullanılması ışık kirliliğine neden olur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze bakalım. Gökbilimcilerin gözlem yapmasını zorlaştırır. Evet, ışık kirliliği ne yapacaktır? Çok fazla ışığın bulunması gökbilimcilerin oradaki gözlem yapmalarını, görebilecekleri gök cisimlerini görmesini zorlaştıracaktır. Bu doğru bir ifade. Alışveriş ve eğlence merkezlerinin güçlü projektörleri ışık kirliliğini azaltır. Hayır, artırır olması gerekiyor. Bu yanlış bir ifade. Üçüncü öncülümüze bakalım. Işık kirliliğinin azalması enerji tasarrufu sağlar. Çünkü çok miktarda ışık ne yapacaktır? Enerji tasarrufunu engelleyecektir. O yüzden ışık kirliliği azalırsa aynı miktarda enerji tasarrufu da sağlanmış olacaktır. O yüzden cevabım 1 ve 3 B seçeneği olacaktır diyoruz. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Tonguç mikroskop altında bir hayvan hücresi örneği incelemektedir. İnceleme sırasında ağız içi epitel hücresinin etrafını saran bir zar olduğunu fark ediyor. Peki. Buna göre Tonguç hücre zarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyebilir? Hücre zarının özelliği neydi? Canlıydı, bitki ve hayvan hücrelerinde bulunuyordu. Seçici geçirgendi. Yani ne demek istiyorum? Geçebilecek büyüklükteki, zardan geçebilecek büyüklükteki maddenin yapı taşlarını geçiriyordu, diğerlerini geçirmiyordu. O yüzden bununla ilgili olarak hemen A seçeneğinize bakalım. Seçici geçirgendir. Evet, doğru bir ifade.
Cansızdır. Hayır, canlıdır. Sadece bitki hücrelerinde bulunur. Hayır, hayvan hücrelerinde bulunur. Hücre duvarı deseydi o zaman bunu alabilirdim. Kalın ve sert yapıdadır. Bu ise yine hücre duvarına ait bir yapıdır. Peki, o zaman baktığım zaman cevabım seçici geçirgen hücre zarının özelliği olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Peki, diğer sorumuza hemen devam edelim. Vücudumuzu oluşturan yapılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyoruz. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur, değil mi? O yüzden bununla ilgili olarak doğru bir ifade diyeceğim. İkinci öncülümüze bakalım. Bir dolaşım sistemi organımız olan kalbimizin yapısında farklı çeşit hücreler ve dokular bulunabilir. Evet, mesela kan hücresi, kas yapısı, değil mi? Kas dokusu gibi farklı çeşit hücreler ve dokular bulunabilir. Doğru. Farklı şekil ve görevlere sahip hücrelerden aynı doku ve sistemler oluşur. Hayır, aynı görevlere sahip hücrelerden. Mesela kan hücrelerini düşünün. Bununla ilgili olarak aynı organ, aynı doku, aynı sistem oluşacaktır. Yani ne demek istiyorum mesela? Sinir sistemi, sinir hücresi, değil mi? Aynı dokuya sahip, aynı hücrelere sahip görevler olacaktır bununla ilgili olarak. O yüzden buradaki ifade farklı değil, aynı olması gerekiyor. Yani cevabımıza baktığımız zaman 1 ve 2 B seçeneğimiz olduğunu görebiliriz. Peki. Bakalım hemen bir mitoz bölünme sorusuyla devam edelim. Mitoz bölünme ile ilgili aşağıdaki olaylar gerçekleşir. Tamam. Buna göre sembollerle verilen örneklerin gerçekleştiği olaylar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kertenkelenin kopan kuyruğunun tamamlanması bir üreme değildir, onarımdır. Bunu unutmayalım. Çilekte toprak üstü sürüncü gövdenin köklenerek yeni çilek bitkilerini oluşturması bir üremedir. Civcivin horoz haline gelmesi ise büyüme olacaktır. Seçeneklerimize baktığımız zaman onarım onarım, üreme ve büyüme, yani cevabımızın çok rahat bir şekilde C olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Hemen bakalım diğer sorumuza. Fen bilimleri dersinde kullandığımız kütle ve ağırlık kavramları ile ilgili verilen ifadeler yukarıdaki gibidir. Buna göre verilen ifadelerin kütle ve ağırlık kavramları ile eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım hemen. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Bununla ilgili olarak ne söylemem gerekiyor? Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütle nedir aslında? Birimdeki madde miktarıdır, değil mi? Yani değişmeyen madde miktarıdır. Dinamometre ile ölçülür. Bu ağırlık olacaktır.
Birimi Newton'dur. Bu da ağırlık olacaktır. Birimi gram veya kilogramdır. Kütle olacaktır. Peki buna baktığım zaman 1 ve 4 kütle olacaktır. 2 ile 3 ağırlık olacaktır. Yani cevabım B seçeneği olacaktır. Bakalım hemen diğer sorumuza devam edelim. Aşağıdaki varlıkların hangisi hem kinetik enerjiye hem de çekim potansiyel enerjiye sahip değildir diyor. Bakalım A seçeneği ağaçta sallanan yaprak hem ağaçta bulunduğu konuma göre bir potansiyel enerjisi var değil mi? Bir de sallandığı için harekete bağlı olarak kinetik enerjisi var değil mi? O yüzden bu doğru olacaktır. Bir ağacın tepe noktasında doğru koşan kedi de hem bir sürati vardır değil mi? Hem de yüksekliği vardır. Bu da doğru bir ifade. Havaalanından havalanan uçak yine belli bir yüksekliği ve bir sürati vardır. O yüzden de kinetik ve potansiyel enerjiye sahiptir. Duvarda asılı duran sadece potansiyel enerjiye sahiptir diyoruz. O yüzden hangisi değildir diyor. Her ikisi de olmayan cevabım D seçeneği olacaktır. Atomun yapısını oluşturan tanecikler aşağıdaki şemada verilmiştir. Buna göre taneciklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Proton ve nötronların kütleleri toplamı yaklaşık atom kütlesini oluşturur. Evet, doğru bir ifade. Atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötronun kütleleri toplamı yaklaşık olarak atom kütlesini oluşturur. Çünkü elektronun kütlesi çok çok azdır. Bu yüzden de daha hızlı hareket edebilme yeteneğine sahiptir. İkinciye bakalım. Elektron hareketi çok yavaşken hayır, proton ve nötronun hareketi çok hızlıdır. Bu yanlış bir ifade, zıt olması gerekiyor. Bunu alamıyorum. Elektronlar çekirdek etrafında belli katmanlarda dolanır değil mi? Bu çekirdek olsun. Buradaki yörüngelerinde, katmanlarında elektronlar bulunur. Bu da doğru. Baktığım zaman 1 ve 3 yani B seçeneğim olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bakalım hemen aşağıda oyun hamurları ile hazırlanan bazı moleküllere ait modeller verilmiştir. Buna göre modellerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A seçeneğine bakalım. 1 numaralı molekül farklı cins atomlardan oluşur. Evet, farklı renklerde ve farklı büyüklüklerde atomlardan oluşmuş değil mi? Bu doğru bir ifade olacaktır. 2 ve 3 numaralı moleküller eşit sayıda atom içerir. 1, 2, 3, 1, 2, 3 olmak üzere üçer tane atom içerir. Yani eşit sayıda atom içerir. Bu da doğru bir ifade. 2 numaralı molekül aynı tür atomlardan oluşur. Evet, mesela ozon olsun değil mi? Ozon molekülü olsun. Bu doğru bir ifade.
3 numaralı molekülde bulunan atomlar aynı maddeye ait atomlardır. Hidrojen ve oksijen olduğunu düşünelim. Mesela H2O. Bununla ilgili olarak bu atomlarla ilgili bunu söyleyemem. Yani cevabım D seçeneği olacaktır diyoruz. Peki burada ise sembollerle bilmemiz gereken elementlerin sembollerini bize soruyor ve ilk 18 elementin sembollerini bilmemizi test eden bir soru. Evrim öğretmen tahtaya bazı elementlerin isimlerini yazıp öğrencilerden defterlerini bu elementlerin sembollerini yazmalarını istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi element sembollerinin tamamını doğru yazmıştır diyor. Bakalım, birincisi helyum. Helyumla ilgili olarak ne söyleyebilirim? He, E olacaktır. Flor, F, neon, N, E ve oksijen ise O olacaktır. Buna bağlı olarak hangisi oluyor? Bu değil. Bu oluyor. 2 oksijen, 3 flor ve 4 neon, bunlar ise gerçekleşmiyor. Yani cevabım B seçeneği olacaktır. Peki, güneş enerjisi teknoloji ve günlük hayatın çeşitli yerlerinde kullanılır. Buna göre işlemlerinden hangileri güneş enerjisinin uygulamaları arasında gösterilebilir diyor. Güneş panelleriyle sıcak su elde etme. Evet, bu gerçekleşir. Güneş pilleriyle hesap makinesini çalıştırma. Bu da doğru bir ifade. Güneş ocakları ile ne yapılır? Yemek pişirme gerçekleşir. Hatta eski zamanlarda çok çok kullanılırdı. Peki hangileri gösterilebilir bu uygulamalar arasında diyor. Cevabım D seçeneği olacaktır. Mercekler ince kenarlı ve kalın kenarlı olmak üzere iki çeşittir. Buna göre I ve K sembolleriyle gösterilen mercek çeşitlerine aşağıdakilerden hangisi örnek verilebilir? İnce kenarlı mercekler ışığı toplar, kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtır. İnce kenarlı mercekler mesela hipermetrop yani yakını iyi görememe kusurunda kullanılır. Kalın kenarlı mercekler ise uzağı net görememe yani miyop göz kusurunda kullanılırlar. Peki başka yerlerde nasıl olacaktır? Buna bakalım. Kalın kenarlı mercekler aslında büyükleri küçültme yani dış kapı dürbünleri gibi büyük alanları küçültme gibi yerlerde kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Işığı ne yapıyor? Dağıtıyor aslında baktığımız zaman. Peki büyütece bakalım. Işığı toplama ve büyük gösterme ile alakalı olarak kullanılabilir mi bunlar? Evet, kullanılabilir. Peki buna baktığım zaman ne demem gerekiyor? D seçeneği büyüteç ve dış kapı dürbünlerini söyleyebilirim. Peki bir iki örnek daha verelim. Mesela kalın kenarlı mercekler, teleskoplar, mikroskoplar değil mi? Başka ondan sonra kameralarda miyop göz kusurunun giderilmesinde kullanılıyor. Peki ince kenarlı merceklerle ilgili olarak söyleyeceklerimize baktığımız zaman bir iki örnek verelim bunlarla ilgili olarak. Mesela ne dedik? Büyüteçlerde kullanılabilir, slide makinelerinde, yine mikroskoplarda kullanılabilir, video dürbünlerde, hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde, lenslerde her ikisi de kullanılabilir diyoruz. Peki hemen diğer sorumuzla devam edelim. Erkek üreme sisteminde bulunan testisler ergenlik döneminde faaliyete geçerek sperm hücrelerini üretir. Üretilen spermler salgı bezinden salgılanan salgı ile birlikte sperm kanalından penise taşınır ve buradan vücut dışına atılır. Buna göre erkek üreme sisteminde organ ve yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aslında okuduğunu yorumlamayla alakalı bir durum. Sperm kanalı spermleri penise taşıyan kanaldır. Evet, sperm kanalından penise taşınır. Bu doğru bir ifade. Salgı bezi spermlerin hareketini kolaylaştıran salgıyı üreten bir bölümdür. Doğru. Penis spermlerin vücut dışına atıldığı bölümdür. Burada bu bilgiyi de vermiş bize. Doğru. Testisler mitoz bölünme ile yumurta hücresinin üretildiği yapılardır. Hayır, sperm hücresinin üretildiği yapılardır diyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki, bir anne adayı doğacak bebeğini korumak için aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamalıdır diyor. A seçeneğine bakalım. Yeterli ve dengeli beslenmelidir. Tabii ki bu herkes için geçerli bir durum. Sık sık röntgen çekilmeli. Hayır, buradaki alacağı radyoaktif maddeler değil mi? Onun ve bebeğin zarar görmesini sağlayacaktır. O yüzden sık sık röntgen çekilmemeli. Hatta röntgen odalarına, film çekilen odalara girildiği zaman orada yazıyor. Hamileler ve hamilelik şüphesi olanlar bu odaya girmemelidir diye. Çok çok tehlikeli. O yüzden buna dikkat etmelidir. C seçeneğine bakalım. Düzenli olarak ağır fiziksel aktivitelerde bulunmamalı. Evet, fiziksel aktivitelerde tabii ki bulunmalı ama ağır böyle fiziksel aktivitelerde bulunması yine doğacak olan bebeğini tehlikeye atma durumu söz konusu olabilir. D seçeneğine bakalım. Stres yaratabilecek büyük yaşam değişikliklerinden uzak durmalıdır. Tabii ki olabildiğince stresten uzak durmalıdır ki o doğacak bebek de bundan etkilenir, birçok duyguyu hissedebilir çünkü. O yüzden buna da böyle diyoruz ve cevabımız B seçeneği olacaktır.
Evet, böylelikle soru çözümümüzü bitirmiş olduk. O zaman hemen sizleri ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Sınavda sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.